Hoş geldin. Gelsene. Yok gelmeyeyim. Yeni mutfağımda size poğaça yaptım. Sıcak sıcak soğutmadan yiyin. Aa teşekkür ederim. Hadi gel çay sıcak beraber yiyelim. Yok ben rahatsız etmeyeyim ya. Derya hadi ayıp ediyorsun ne olur hadi gel. Bu da gelmek istiyor. Gelsin bu <laughs> ne? <laughs> <laughs> Çok lezzetli ellerine Afiyet olsun. Günaydın. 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 Derya yapmış alsana. Vay. Otur. Yok çıkmam lazım. Ellerin sağlık. Ay bu da kendine havalı ya. Tamam üvey babam dövdü Allah razı olsun. Ya senin de kardeşim kusura bakma ama biraz cins yani. Nevi şahsına şey münasır diyelim. Kardeşim koruyorum demiyor da. <laughs> Anlıyorum. Ben de öyleyim kardeşime karşı. Meryem Sen iyi misin? Bir şey ihtiyacın var mı? Orada rahatın yerinde mi? Ben aslında geleyim bir bakayım istiyorum. Çünkü sen söylemezsin biliyorum. Hem seni sahipsiz zannetmesinler. Ay sakın gelme. Pansiyondaki kadın civcivli zaten. Gerginin teki hiç uğraşamam. Emin misin? Eminim, eminim. Hem zaten erkeklerin girmesi yasak. O derece güvenli yani. Ha, i̇yi bari. <laughs> Merak etme. Ben e, çaydanlık aşağıda unuturum. Getiriyorum hemen. Yok yok gerek yok. İstemiyorum canım. Gel otur bir şey soracağım. Hemen gelirim. Yok gel gel Sibel kendi yoluna gitti. Artık bu kadar üzme kendini. Sen hikayeyi biliyorsun galiba. Ay yok bilmiyorum. Sibel zaten bize öyle her şeyi pek anlatmaz. Ben göz kararıyla anladım. İlişkinizi de... ...bittiğini de. İyi sen gene göz kararı anlamışsın. Benim ruhum bile duymadı gittiğini son ben öğrendim galiba. Çok düzgün bir çocuksun Emir. Bu yamuk dünyaya göre fazla düzgünsün oğlum sen. Ya Sibel de iyidir. Ama beraber akamadınız işte. Olmayınca olmuyor, ne yapalım? Yeniden aşık olursun. Daha güzel günlerin olacak eminim. Ne oldu? Dalga geçiyordum. Şimdi inanıyor musun bu yeni başlangıçlara falan? Ya ne yapayım? Çaresizlikten. İnsan bir umut arıyor kendine işte devam edebilmek için. Sıkma canım. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.